Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma Tekirdağ Çorlu'ya evimize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, dün almış olduğumuz buhar makinesiyle şöyle sizlerle bir video başlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağın demirlerini şöyle buhar makinesiyle temizliyoruz arkadaşlar ve lavabonun içini bile parlattı, gördünüz mü? Şöyle gayet güzel. Bunu yapan küçücük bir makine arkadaşlar. Şöyle ben buraları falan yıkadım arkadaşlar. Durulama yapmadım daha. Rabia ile bu temizliği bir deneyelim istedik.
Oo, yanmış burası.
Şimdi bir de ocağımıza yapalım Rabia. Evet arkadaşlar. Her evde olması gereken bir ürünmüş arkadaşlar. Ne kadar da yağ çözücü kullansam da hemen fark etti. Şimdi bir de buraları yap Rabia. Buraları da sık.
Niye?
Sararmış yerlerini açıyor çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizlendi. Hiçbir yağ çözücü çıkarmıyor arkadaşlar. O kadar temizlik yaptığım halde.
Kaynayacak.
Böyle de kaynıyor arkadaşlar. Kendini kaynamaya aldığı zaman kırmızı ışığı yanıyor. Kaynaması bittiğinde yeşil ışık. Şöyle ucunu göster abim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar gözükmeyen yağlar. Her eve bence lazım. Evet.
Abla bak.
Ocağım nasıl parladı gördün mü? Bu da diğer başlık arkadaşlar. Bunlar başlık başlık. Temizliğe göre ayrı bir başlığı var.
Kim bitiyor?
Ne?
Azaldı sanki.
Buhar kaynaması lazım ondan dolayı.
Kaynatalım.
Biraz kapat.
Bak kaynayacak.
Gördüğünüz gibi şöyle parladılar. Şöyle fayansların arası da temizlendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha silmedik. Normal temizleme beziyle temizlemedik daha. Gördünüz mü? Şöyle fayansların aralarının açıldığını. Bununla biz mutfak dolabında sileceğiz arkadaşlar. Mutfak dolabı aparatı ayrı, cam silmesi ayrı, fayans aralarınki ayrı. Şöyle. Bundan sonra başka bir ürün tanıtımına geçeceğim arkadaşlar. Yeni bir ürün geldi eve. Dyson süpürgesine eşdeğerde çekim gücüyle.
Tamam. Bitti.
Şimdi ben buraları temizleyeyim. Sonra da temiz halini göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size yeni bir süpürge tanıtımıyla geldim. Şöyle tanıtım amaçlı çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Daha burayı yerleştirmedik. Akşam misafir gelecek. Burayı derleyip toplayacağız şimdi. Şöyle bugün arkadaşlar BİM'e gelmiş. Çekim gücü çok güçlü maşallah.
Fiyatını sorarsanız fiyatı ne kadar durmuş? 3300'müş arkadaşlar. Rümeysa aldı. Şöyle. Her şeyin artık kolay çıktı arkadaşlar. Pratik ev eşyaları yani bunlar. Hem sizler böyle rahat ediyorsunuz hem işiniz çabuk bitiyor. Gördüğünüz gibi mutfakta da temizlik yaptık. Çok basit. Burada böyle. Almak isterseniz bu süpürge BİM'e geldi. Buhar makinesi A101'e geldi arkadaşlar. Şöyle. Sesi de çok yüksek değil. Çekimiyle çok güçlü. İçine aldığı pisliği size gösterelim arkadaşlar. Saç kılı, papurcuk hiçbir şey bırakmıyor gördüğünüz gibi. Hepsini topluyor. Çekim gücünün ne kadar olduğunu dur bakayım. 22.2 watt. Yani bayağı bir güçlü arkadaşlar. Şimdi çıkıp Rabia'ya da alacağız. Çeyizine. İnşallah kalmıştır. Yeni iki ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun tanıtımı yeter. Şimdi buraları düzenleyelim biz bir. Bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma Tekirdağ Çorlu'ya evimize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, dün almış olduğumuz buhar makinesiyle şöyle sizlerle bir video başlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağın demirlerini şöyle buhar makinesiyle temizliyoruz arkadaşlar ve lavabonun içini bile parlattı, gördünüz mü? Şöyle gayet güzel. Bunu yapan küçücük bir makine arkadaşlar. Şöyle ben buraları falan yıkadım arkadaşlar. Durulama yapmadım daha. Rabia ile bu temizliği bir deneyelim istedik.
Oo, yanmış burası.
Şimdi bir de ocağımıza yapalım Rabia. Evet arkadaşlar.
Her evde olması gereken bir ürünmüş arkadaşlar. Ne kadar da yağ çözücü kullansam da hemen fark etti. Şimdi bir de buraları yap Rabia. Buraları da sık.
Niye?
Sararmış yerlerini açıyor çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizlendi. Hiçbir yağ çözücü çıkarmıyor arkadaşlar. O kadar temizlik yaptığım halde.
Kaynayacak.
Böyle de kaynıyor arkadaşlar. Kendini kaynamaya aldığı zaman kırmızı ışığı yanıyor. Kaynaması bittiğinde yeşil ışık. Şöyle ucunu göster abim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar gözükmeyen yağlar. Her eve bence lazım. Evet.
Abla bak.
Ocağım nasıl parladı gördün mü? Bu da diğer başlık arkadaşlar. Bunlar başlık başlık. Temizliğe göre ayrı bir başlığı var.
Suyu mu bitiyor?
Ne?
Azaldı sanki.
Buhar kaynaması lazım ondan dolayı.
Kaynatalım.
Bırak kapat.
Bak kaynayacak.
Gördüğünüz gibi şöyle parladılar. Şöyle fayansların arası da temizlendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha silmedik. Normal temizleme beziyle temizlemedik daha. Gördünüz mü? Şöyle fayansların aralarının açıldığını. Bununla biz mutfak dolabında sileceğiz arkadaşlar. Mutfak dolabı aparatı ayrı, cam silmesi ayrı, fayans aralarınki ayrı. Şöyle. Bundan sonra başka bir ürün tanıtımına geçeceğim arkadaşlar. Yeni bir ürün geldi eve. Dyson süpürgesine eşdeğerde çekim gücüyle.
Tamam. Bitti.
Şimdi ben buraları temizleyeyim. Sonra da temiz halini göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size yeni bir süpürge tanıtımıyla geldim. Şöyle tanıtım amaçlı çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Daha burayı yerleştirmedik. Akşam misafir gelecek. Burayı derleyip toplayacağız şimdi. Şöyle bugün arkadaşlar BİM'e gelmiş. Çekim gücü çok güçlü maşallah. Fiyatını sorarsanız fiyatı ne kadar durmuş?
3300 ama.
3300'müş arkadaşlar. Rümeysa aldı. Şöyle. Her şeyin artık kolay çıktı arkadaşlar. Pratik ev eşyaları yani bunlar. Hem sizler böyle rahat ediyorsunuz, hem işiniz çabuk bitiyor. Gördüğünüz gibi mutfakta da temizlik yaptık. Çok basit. Burada böyle. Almak isterseniz bu süpürge BİM'e geldi. Buhar makinesi A101'e geldi arkadaşlar. Şöyle. Sesi de çok yüksek değil. Çekimiyle çok güçlü. İçine aldığı pisliği size gösterelim arkadaşlar. Saç kılı, papurcuk hiçbir şey bırakmıyor gördüğünüz gibi. Hepsini topluyor. Çekim gücünün ne kadar olduğunu dur bakayım. 22.2 watt. Yani bayağı bir güçlü arkadaşlar. Şimdi çıkıp Rabia'ya da alacağız. Çeyizine. İnşallah kalmıştır.
Yeni iki ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun tanıtımı yeter. Şimdi buraları düzenleyelim biz bir. Bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere.